Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün İskoçya'dayız. İskoçya'nın Aberdeen şehrindeyiz ve sizlerle Old Aberdeen'e gideceğiz. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Arkadaşlar şu anda Old Aberdeen'deyiz. Burada Aberdeen Üniversitesi var. Şu karşımızda gördüğümüz yer, bina, King's Museum. Binalar eski. Sokaklar hep Arnavut kaldırımı. Gördüğünüz gibi. Old Aberdeen'in sokaklarına dolaşıyoruz arkadaşlar. Bizim gördüğümüz manzara gerçekten çok güzel, mest edici ve açıkçası çok fantastik bulduk. Çok hoşumuza gitti. Burada bir katedral var arkadaşlar. Oraya geldik ve bahçesindeki kabristanı görüyorsunuz. Katedralin girişine geldik arkadaşlar. Saint Maka Katedraliymiş burası. Aberdeen Üniversitesi'nin bir botanik gardenı var burada. Orayı da merak ettik. Girip bir bakalım.
Aberdeen Üniversitesi'nin hem bitki hem de hayvanlarla ilgili bilimsel araştırmalarının yapıldığı binaların burada olduğunu öğrendik arkadaşlar. Şu an bile laboratuvarlarda çalışanlar var. Rahatsız etmemek için çekim yapmadık tabii ki. Bahçede bin bir çeşit çiçek görmek mümkün. Ağaçlar da hakeza öyle. Çok güzel bir bahçe. Bu o çiçeklerden bir tanesi. Bu da buradaki bahçenin romantik köşelerinden bir tanesi. Botanik Garden'da böyle ağaçların, bitkilerin isimleri yazılmış, hazırlanmış bir şekilde her ağacın, her çiçeğin dibinde bulunuyor. Burada da çok tatlı bir çiçek gördük arkadaşlar. Çok ilginç, enteresan. Rosa Gallica. Enteresan. Nedir bu? Yani ilginç ve gerçekten çok tatlı, çok hoş bir bitki türü. Evet, bu bahçede böyle. Bu da çok güzel bir ağaç. Bakalım onun ismi neymiş? Burası Aberdeen'in, Old Aberdeen'in High Street arkadaşlar. Burada Aberdeen Üniversitesi'nin International Center'ını görüyoruz. Evet. Ve burada Aberdeen Üniversitesi'ne bağlı college'ları her bir sokakta görmek mümkün.
Burası Aberdeen Üniversitesi'nin King's College'ının binaları arkadaşlar. Arkadaşlar burası da Aberdeen Üniversitesi'nin King's College'ı. Binalar böyle tarihi. Gerçekten çok fantastik. Evet arkadaşlar, burası da dışarıda yani bahçenin kapısında College House yazıyordu. College evi, kolej evi artık neyse bilmiyoruz. Ama içerisine girdik. Bize kimse girme de demedi. Böyle bir çekim yapalım dedik. Buradan şöyle King's College'ın girişi de çok güzel bir şekilde gözüküyor. Ama bahçe çok özenli, çok tatlı.
Harika bir kampüs girişi arkadaşlar. Çok tatlı. İçeride eğitim devam ediyor. Öğrenciler var şu anda. Evet. Old Aberdeen güzel, gerçekten güzel. Çok tarihi. Muhteşem. Güzel, evet. Old Aberdeen'den ayrılıyoruz şimdi arkadaşlar. Kaldığımız otele doğru giderken çevredeki gördüğümüz güzellikleri de sizlerle paylaşmak istedik. Burada hayvancılık çok yapılıyor arkadaşlar. O yüzden yol boyunca inekleri, koyunları görmek mümkün. Yemyeşil bir ülke İskoçya.
Solda inekler solda.
Evet. Şurada bir çiftlik var uzakta. İskoçya'nın havası İngiltere'ye göre daha sert. Ama orası gibi kararsız yine. Bugün mesela öğleden evvel soğuktu, yağmurluydu ama şu anda öğleden önceye nispeten çok daha sıcak. Mutlaka ihtiyatlı çıkmanız gerekiyor dışarıya. Arkadaşlar yolun üstünde böyle güzel bir yeri görünce arabadan inmeye karar verdik ve iyi ki inmişiz. Çünkü burada çok güzel akan bir nehir var ve doğal güzellik harikulade. Manzaraya bayıldık arkadaşlar. Gök ayrı güzel, yer ayrı güzel. Resmen gözlerimiz bayram etti.
Şurada bir çiftlik var. Demin bir at da vardı kocaman. Ama şimdi gitmiş. Güzelliğe bakar mısınız? İyi ki nehri görünce böyle hemen arabayı durdurup indik. İyi ki gelmişiz buraya. Bu arada bu otlar da arkadaşlar yakı otuymuş. Bunu da böyle her yerde görünce merak ettik. Ben Google Lens'ten hemen araştırdım, baktım ve onun tabi Latince ismi farklı. Fakat sonra Türkçe isminin yakı otu olduğunu öğrendim. Demin koştuğum için şu anda nefes nefeseyim. Bu yakı otunun pek çok faydası varmış. Ve şu anda İskoçya'da nereye gidersek gidelim her yerde karşımıza çıkıyor. Enteresan bir şekilde her yerde var. Ve bana deseler ki İskoçya'nın bitki örtüsüne herhalde yakı otu diyeceğim. O kadar çok. Evet, şimdi artık dönelim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.